Selamünaleyküm arkadaşlar. Yine güzel bir fıkrayla beraberiz. Gerçekten nüktedan e, ve komik bir fıkra. Fil Hindi, Hindistan'da. Bizdeki hindi, kanatlıgillerden olan hindi de buradan geliyor. Biz ona hindi diyoruz, onlar da Türkiye diyorlar. Yani bir değişik. Avrupalılar Türkiye diyorlar hindiye. E, biz de Hindi diyoruz. Hindistan'dan geldiği için. Demek ki oradan bize gelmiş, bizden de Avrupa'ya geçmiş. Evet, ithnani. İki kişi safera. Yolculuğa çıktılar. E, ilel Hindi, Hindistan'a yolculuğa çıktılar. Evet, safera, safera tesniye gelmiş. Bak iki kişi olduğu için fiil tesniye halinde gelmiş. Ve indema nezela, bak yine nezela diye, nezele, nezela diye yine tesniye hali geldi. Çünkü yine ikiye gidiyor bu. İndiklerinde minet dairati, uçaktan indiklerinde inhana eğildi. El hunudu Hintliler emamehum önlerinde ve hayyuhum ve onları selamladılar. Fekâlel evvelu iki arkadaştan birincisi dedi ki innehum onlar Hintliler yahterimûnena bize hürmet gösteriyorlar, tazim ediyorlar. Limaza niye? Niçin? Niçin böyle yapıyor olabilirler dedi. Fekâle thani ikincisi o e, müthiş cevabı veriyor. Li'ennehum çünkü Hintliler hüna burada fil Hindi Hindistan'da ya'budune tapıyorlar. El bakarati ineklere. Çünkü onlar diyor Hindistan'da ineklere tapıyorlar. Demek ki bizi de diyor inek gibi gördüler. Ondan dolayı karşımızda eğiliyorlar diyor. Evet. Şöyle bir e, garip kelimelere bakmış olalım. Safera yolculuğa çıkmak demek. Nezele inme, daire uçak, inhana eğilmek, hunut, hunut Hint, Hint kelimesinin çoğuludur. Hintliler demek. Emam önünde, hayyuhum onları selamlamak. Hayye, hayyu selamladılar. Ve hani ayet-i kerimede var ve izâ huyyitum bi tahiyyetin. Siz bir selamla selamlandığınızda fe hayyu siz de selamlayın bi ahsene minha o verilen selamdan daha güzeliyle ev rudduha veya aynısıyla selamlayın ayet kelimesinden aklınıza gelsin. Yahterim, yahtereme, yahterimu hürmet göstermek demek. Evet, abede ya'budu biliyorsunuz yani tapma manası gibi. Bakarat, bakarat da bakara kelimesinin çoğuludur. Evet kıymetli dostlarım. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Ma'asselame ilal liqa.